Evet, yuvarla şimdi. Yuvarla.
Yuvarlayamıyorum ki.
Yuvarladın ya demin. O gibi yuvarla tekrar. Ha. Bak bak bak. Büyüyor büyüyor. Yuvarla. Ha. Tamam bak aldı topladı yerden. Görüyor musun? Evet.
Biraz da önünden
Öbür tarafa yuvarla. Ha. Ha, yuvarla.
Şöyle yuvarlar mısın? Benim gücüm yetmiyor.
Gücün yetmiyor mu? Yeter yeter. Bak.
Bak.
Bak. Böyle al. Böyle. Yuvarla. Heh. Bak.
Çocuk ya hiç çikolata dokunamam.
Görüyor musun yuvarladıkça?
Dede.
Gel şimdi. Gel. Gel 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 çabuk. Şu kartopunu buradan it. İttir aşağıya doğru. Aşağıya doğru ittir, yuvarlansın, kocaman olsun aşağıya inince.
Bak.
Çöple uğraşma. Kartopuyla uğraş. Melike. Melike. Hadi kartopunu ittir. Fışt. Kalk ayağa. Ayağına ittir. Aşağıya doğru. Aşağıya doğru. Aşağıya. Aşağı neresi? Bak bu taraf. Heh. Aferin, ittir. Yuvarlansın. Bak. İttir ittir. Oh, kocaman oldu Melike bak. Hep topladı oraları. Sen de düştün olsun. Kalk ayağa şimdi.
Kalkamıyorum.
Kalkarsın kalkarsın. Sen güçlü bir çocuksun. Kalk kalk kalk. Kalk.
Öyle davranırsa.
Tutayım mı elinden? Hop. Hop. Bak kartopu nereye gitti? Kocaman oldu da. Görüyor musun? Bak oraya gitti. Kocaman. Hı.
Gördüm.
Gördün değil mi? Bir daha çıkarayım, bir daha yuvarlar mısın onu yukarıya? Hadi öyle yapalım.